Emir, Eymen.
Ne oldu?
Emir.
Oha! Ya Allah Allah!
Her yerde lav var. Bu ne?
Doğdu.
Aa, her yerde lav var. Nasıl?
Aa.
Doğacaksan olur.
Odanın içi çok da sıcak, fark ettiniz mi?
Evet, terliyor.
Ay niye böyle oldu ki acaba? Siz orada kaldınız. Nasıl geleceksiniz acaba buraya?
Ya ben terlemiyorum bir, bir, bir de.
Terlemiyor. Sıcak mı?
Evet.
Abi sıcaktır.
Sen terlemiyorsan neden tişörtünü çıkardı?
Evet. Ne yap?
Ya hayır, derleme gitmesi için çıkardım.
Tamam. E, ne, e, ne yapacaksınız şimdi?
Aa, sen oradasın, biz oradayız.
Nasıl geleceksiniz? Evet.
Dur düşünelim ben.
Yerlerde lav var. Nasıl geleceksiniz buraya?
Ha yaşlı.
Allah bizi doğrayarak böyle gidelim.
Hayır gitme, gidemeyiz.
Bence yastıkları yere atarak böyle gelebilirsiniz.
Evet.
Ama ama yastıkları düzgün yere atmanız lazım ki rahat gele, gelin.
Hem de o mutfağa gitmemiz için şey yapalım.
Eymen attı yastığını. Yastığımız da yanmasa bari.
Hemen hayır, çok yakına koy.
Ay ay yavaş yavaş Emir. Düşecektin lava.
Düştün. Allah düş.
Nasıl dereceğiz?
Hemen dur.
Yastıklar da adam.
Dur bakalım abi atsın.
Hemen attığım gibi atlayacağım, ayağa kalk. Çünkü yanabilir.
Evet ama ayaklarınıza da dikkat edin. Güzel basın.
Eymen atla. Hop.
Oy.
Ver ona. Ver.
Önüne doğru at. Anne.
Bak Eymen güzel yapıyor.
Abi öyle yap.
Al arkamdan ver ne?
Yavaş dikkat edin. Ayağını basıyorsun Eymen yere. Dikkat et.
Atla.
Dikkatli gelin. Dikkatli gelin.
Aa, ayağım yanıyor.
Hayır,
Ay. Ay düşürdün düşürdün Eymen'i. Eymen lava düştün. Eymen.
Atla, git atla.
nerede karımız?
Bir Alman geç. Ah ayağım.
Yastığı aldı.
Ayağım yandı
Yastığımızı aldın mı?
Sonunda.
Emir senin o bacağındaki ne? Yandı mı oran?
Yandı.
Benim de yandı bak.
Hani bakayım göster.
Benim de yandı.
Baba.
Of bak orası çok fena yanmış. Gör, görünmüyor.
Böyle.
Lavdan mı oldu bu?
Evet.
Benim de buru.
Acıyor mu çok?
Eh, evet anne çok acıyor.
Pansuman yapmamız lazım oraya.
Ama çok çok da diyemiyorum acı.
Göster, göreyim bakayım.
Böyle.
Of çok kötü olmuş orası.
Bak benim de buru.
Senin de orası mı oldu?
Açık ama bende.
Ayağının altlarında bir şey var mı?
Atlarda o kadar bir şey yok yani.
Bir şey, bir şey yok bunlarda.
Bir şey yok işte.
E biz buradan lavlardan çıkmamız lazım.
Çıktık ama mutfağın, mutfağa da gitmemiz gerekiyordu.
Mutfağa gitmemiz lazım ya. Buradan nasıl geçeceğiz?
Oraya yastık adam.
Yastıkları evet oradan atalım. Gidelim mutfağa. Hadi bakalım mutfağa gidelim.
Sen de, sen de arkamızdan.
Evet ben de arkanızdan geleyim.
Eymen gel. Atlayacağız. Şimdi şuraya atlayalım.
Koyacağını ben.
Eymen atla.
Niye oraya?
Atla bakayım Eymen.
Atla.
Buraya da.
Atla, orada bekle bizi. Orada bekle.
Aa, Eymen dur. Bekle dur.
Sen de at onu.
Eymen dur geliyorum. Bir yerde kay. Eymen, Eymen ne doğru gidiyor.
Ben.
Eymen gel bu yastığın üstüne gel.
Al Eymen ayağın yanacak. Ayağın yandı.
Arkadaşlar benim şey
Arkadaşlar şimdi biz mutfağa yemek yemeye gideceğiz. Bu videomuzu sevdiği için abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.
bye.
Aa Eymen ayağına bastı.
Hoşçakalın.
Dikkat edin.